Evet, araya Ramazan-ı Şerif, bayram vesaire girdiğinden tabii konular değişti. Ramazan-ı Şerif'te Ramazan'da yapılan hatalardan bahsettik. Ramazan'daki bir takım büyük ibadetlerden bahsettik. Tabii daha sonrasında işte Ramazan'a nasıl veda edeceğiz? Ramazan'la alakalı sohbetler yaptık yani. Ramazan-ı Şerif öncesi ve Ramazan-ı Şerif içerisinde tabii Ramazan-ı Şerif bitti. Bizim sıralı sohbetimiz vardı. Sohbet adabımız vardı. Onunla alakalı 19. maddeye gelmişiz. Yemek sırasında adaba ve sünnet-i seniyelere riayet edilmelidir. Yani sohbet meclisine geldik, ikram var, yemek var, yiyecek var, içecek var. Nasıl hareket edilecek? Yani Efendimizin yemek adabı nasıldı? Sünnete uygun yemek nasıl yenir? İnşallah biraz bunun üzerine konuşacağız inşallah. Evet, birinci madde gaslül yedeyni kablet ta'am. Yemekten önce elleri yıkamak. Çoğu zaman gaflet ediyoruz. Yemekten önce elleri yıkamakta. Temiz zaten ellerim. Önemli değil. Ellerin temiz olabilir. Sünnet-i seniyye yerine gelsin diye ellerimizi yıkamamız lazım. Ellerimizi yıkadığımız zaman yemeği temiz ellerle yeriz ki elimizde bir takım kirler varsa onlardan kurtulmuş oluruz. Yani malum elinde küçücük mikroplar ağzına götürdüğün anda ne oluyor? Virüstür, şudur budur, mikroptur, artık çeşit çeşit isimleri var. Onlar insana bulaşıyor ve zarar verebiliyor. O yüzden ellerimizi yemekten önce mutlaka yıkamamız lazım. Efendimizin sünneti budur ve fakirliği de giderir. Yemekten önce elleri yıkamak fakirliği giderir. Ya ne alaka ya? Değil mi? Şimdi gel de bunu anlat yani. Hani biz anlarız bunu. Efendimiz demiş. Yemekten önce elleri yıkamak fakirliği giderir. Büyüklerimiz söylemiş. Nedir yani? Nasıl giderecek ki? Elimi yıkadım yemekten önce. Ne alaka fakirlikle? Cebimle ne alakası var? Büyüklerimiz bunu izah ediyorlar. Yemekten önce elleri yıkamak nimeti saygıyla karşılamaktır. Nimet için bir şükürdür. Nimet için bir şükürdür. Allah'ım sen bana bu nimeti nasip ettin. Ben de ellerimi yıkayayım tertemiz. Yani bir ön hazırlıktır yemek. Allah'ın önümüze verdiği nimetlere karşı bir ön hazırlık. Bu da bir şükürdür. Her şükür kendi cinsinden yapılır. Nimet verilmişse ona saygı göstermektir. Nimet verilmişse onu israf etmemektir. Bunlardır onun şükrü. Allah'ımızın da bize neyi var? Vaadi var. Le in şekertum le ezidennekum. Şükrederseniz vallahi arttırırım.
Yemekten önce elleri yıkamak nimete karşı bir saygıdır. Allah'a karşı şükürdür. Şükür de nimeti arttırıcıdır. Yemekten önce elleri yıkamak fakirliği giderir. Şimdi anladık değil mi meseleyi? Yani işin özü nedir? Burada nimete bir saygıyla yaklaşmak. Bu da Allah'a bir şükrün ifadesidir. Şükür de nimeti arttırıcıdır. Nimet artarsa fakirlik gider elleri yıkayınca. Mesele bundan ibarettir. Yani yoksa elimi yıkadım ne alakası var? İşte orada insanın niyeti devreye giriyor ve işi çözüveriyor.